Probe komutunda şimdi ölçme yapacağız. Diyelim ki parçamızı işledikten sonra ölçülerini kontrol edeceğiz. Geldim bunun için probe komutuna girdim buradan. Buradan mesela şu duvarları ölçeceksem eğer şu teknolojinin altından geldim. Ee, X yüzeyi ölçmeyi seçtim. Ve buradan geometri tanımlayacağım. Dedim ki bir burası, iki burası, üç de burası. Onay verdim. Takıma geldim. Bir tane probe ekleyeceğim. Listemde probe varmış. Bu probe'u seçtim. Seviyelere geldim. O da işim yok. Teknolojide de işim yok. Seçe geldim. Ve buradan şu başlangıçtan tabi tezgah sıfır değil de ilk önce e, ölçüm demem gerekiyor. Ölçüm dedim. X yüzeyi ölçmeyi seçtim. Seçe tekrar geldim. Buradaki işlemlerim tamam. Kayıt sapma dedim. Simülasyon. Hocam şöyle karşıma alayım. Adım adım gidiyorum. Benim seçmiş olduğum üç noktadan parçamı ölçtü probe. Çıktım buradan. Ee, dedim ki şu kısımdan itibaren ölç. on beş değil de mesela burası ne olsun? on olsun. Onay verdim. Kayıtla sapma dedim. Simülasyon. Yüzeyi on milimetre kadar aşağıdan parçamı ölçmüş oldum. Şekilde gördüğümüz gibi. Çıktım buradan. Parametrelerden de şuradaki kısımlara da toleranslarınızı girebilirsiniz. Probe korumanızı da açık yapabilirsiniz. Buradan hangi yüzeyi ölçecekseniz eğer onu seçmeniz gerekiyor. Mesela bir de dairemizi ölçelim. Daireyi seçtim. Geldim buradan şu daireyi seçtim. Onay verdim. Tekrar onay verdim. Takım aynı takım kullanacağım. Seviyelerim aynı. Teknolojim aynı. T üçten geldim. Dedim ki parçamı üç yerden temas ederek ölç dedim. Ve şuradaki derinliği de on yapacağım. Yani şu yüzeyden itibaren on milimetre aşağıya insin probum, oradan ölçme yapsın dedim. Onay verdim buna. Parametrelere geldim. Probe korumasını açtım. Tekrar kayıt sapma dedim. Simülasyon. üç yerden parçamı ölçtürmüş oldum. Çıktım buradan. Bakalım herhangi bir sapma var mı? Hayır, hiçbir sapma yok. Toleranslarım içerisinde hepsi de.
Hangi kısım, radyüslü kısımları ölçebiliyoruz bakın. E, köşeli kısımları ölçebiliyoruz. İşte açılı kısımlı kısımları da ölçebiliyoruz. X açılı kısımları, radyüslü kısımları, daireleri, doksan derece dik duvarları da ölçebiliyoruz e, probe komutuyla. Siz hangi kısmı ölçecekseniz buradan gelip ilgili olanı seçeceksiniz ve ona göre ölçüm yapacaksınız. Çıktım buradan. Bu videomuzda da probe'la e, ölçmeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.